Herkese merhaba arkadaşlar. Sesim çok. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oynayacağım oyun. Bir dakika. Şunu şuraya çekeyim. Her videoda bir şey oluyor. Neden? Bilmiyorum. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Dalga geçmiş gibi söyledim ama. Ya üste çıksana sen. Videonun yarısı bununla geçti. Allah Allah. Ekran tükürdüm. Çık. Dairede Kal ve AA isimli oyunu oynayacağım. Dairede Kal oynayacağım. Ya da sonra oynarım bunu. Niye tükürdüm bak. Neyse gideyim. Ben bu oyunu pek sevmiyorum. Ablam indirdi. Ablam seviyor. Level 31 OMG. Ha. Şunu duyurusunu yapayım. 100 ya da 100 ya da her 50 abonede bir, yani her 50 ve 50'nin katlarında abonemiz olursa Omegle şakaları gelecek. Blue Guard birçoğunuz takip etmiyordur. Eminim. İşte onun gibi <laughs> ben de maske giyeceğim. Özentilik değil mi? Ben de şey yapacağım işte. Ben de maske alacağım. Ben de şey yapacağım. Allah Allah. Size ne Allah Allah. Hayat benim. Bu video birazcık kısa olabilir. 5 dakika falan. Hiç sevmiyorum bu oyunu. Hiç sevmiyorum. Diğer oyuna geçelim. Onu biraz daha hızlı oynayacağım. Bana ne? Her girdiğimde bu çıkıyor. Allah Allah. Şarkısı çok güzel değil mi? Şöyle yapayım da yankılansın. <laughs> Size bir şey diyeceğim. Yapın. Yapmazsanız kulakların çok pis ağrıyacak. Kulakların değil, kulaklarınız çok pis ağrıyacak. Kulaklığı çıkartın ya da çıkartmayın. Sesi biraz kısın. Yani biraz değil, çok kısın. Kulaklığı tekrar takın. Kulaklığı çıkartın. Sesi sonuna kadar değil, birazcık açın. Kulaklığı tekrar geri takın. Yapın. Videoyu durdurun hatta. Yapıyorum.
Geberin. Allah Allah. <laughs> Yapsaydınız yapanlara hiçbir şey olmadı şu anda. Yapanlara hiçbir şey olmadı. Yapmayanlara da sözümü dinleselerdi. Allah Allah uyar. Şimdi yapacağım. Rekor 30 bu arada. Ne ara yaptın derseniz reklam arası yaptım. Hep aynı yönde dönüyorum. Durmasaydım keşke. Buna benzer bir video çekmiştim. Beğenmedim. Sildim. Bu video birazcık sessiz geçebilir. Müziğini dinleyin ve izleyin sadece. Müziği çok güzel. Uykum geldi. Bak şimdi topa fake atacağım. Bunda değil. Bunda değil. Wow. <laughs> Çok uykum geldi. Müzikleri beni uyutuyor. Ha bir de oyunun bug'ını göstereceğim size. Ben buldum bunu. <laughs> Oyunun bug'ı şu. Bak oyunu başlatma butonuna basıyorsunuz. Hani şu basıyorsunuz. Hani şu yönlendirme tuşları var ya. Şu bastığımız yönlendirme tuşları. Bir dakika. Göstereceğim şimdi. O yönlendirme tuşlarına oyun hemen açılmadan önce basacağız. Yani şuna bastığımız anda hemen yönlendirme tuşunun olduğu yere basacağız. Olmadı. Olmadı az önce. Şimdi. Tekrar deneyelim. İkisine bir basacağım. Ya yapana kadar şey yapacağım. Deneyeceğim. Bir dakika düştü. <laughs> Ben buldum bunu. Ben buldum, ben buldum.
Olmuyor. Galiba güncelleme geldi, ben fark etmedim. Şey, bir dakika. Ne olduğunu... Heh, bak bu oluyor. Ben şu anda ekrana dokunmuyorum. Kendisi otomatik olarak dönüyor. Şu daha o simgeler gitmeden önce hemen bastığınız anda sürekli ta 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 yaparsanız tuşların olduğu yere kendisi otomatikman dönüyor. Siz hiçbir şey yapmanız gerek yok. Şu anda ben oynuyorum. O kadar. Pro. Ne kadar da proyum. Aman nazar değmesin. Ya siktir. 24 en uğursuz rakamım. Sayım. 15'te en güzel, en uğurlu sayım. Neden derseniz 10 numara 5 yıldız. Topla 15. Aslında ondan değil, sonradan öğrendim onu. 15'i neden seviyorum? Neden benim uğurlu rakamım? Ben de bilmiyorum. Bebek çocukluğumdan beri, yani hala çocuğum ya, bebeklikten beri 15 en sevdiğim sayı. Kaç dakika olmuş bakayım. 7 dakika olmuş. 3 dakika daha oynayayım. Şöyle bug'ı yeniden yapalım. Bak ben şu anda ekrana dokunmuyorum. Oha. <laughs> Bak bastığınız anda hemen olmadı. Bir dakika, ne oldu? Ya geri geri. Geri değil. Ya bir çık. Allah Allah, yapmayacağım. Bir git, Allah Allah. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Bu video birazcık kısa oldu biliyorum. Bunu videodan saymayacağım, yani atacağım ama video olarak saymayacağım. İkinci videoyu atacağım. Bundan sonra ya şuradaki saati kim bozdu ya? Şu anda saat mesela 5-6 gibi. Çok uykum geldi. Evet, bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Likelamayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olunca götünüze batmıyor. Yani bir yerinize batmıyor. Ondan sonra bir dakika. Şu oyunda oynayayım. En sevmediğim oyun. Çok salak bir oyun. Ama herkes seviyor nedense.
Ha. Omegle şakalarını unutmayın ha, ona göre. Ya fuck, yanlış yaptım. Hala videodayım biliyorum. Hadi. Hı. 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 Şimdi sadece şu 32'yi güçlendirmeye bakın. 64 bilin bakalım ne sayısı. Bir oyunla ilgili. Minecraft'la ilgili. Şu anda rastgele oynuyorum. Hiç bakmıyorum nasıl oynadığımı. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapınca direkt şöyle çıkıyor, şöyle şöyle yanlış yaptım. Birkaç kez yukarı atalım. Ben birazcık da şu tarafa atalım. Birazcık şuraya sonra sıkışalım. Sonra gidelim. Atar atar hilere girme. Mayka mayka cevap verme sakın. Reklam yapmış olalım. 128. Bir şarkısın sen. Çok sıkıldım. Ha, belki arka tarafta müzik çalabilir. Intro gibi bir şey. Gördün mü? Şuna basınca ne oluyor? Şu. Şu. Hı. Şu. İki tane var bak. Bir burada paylaşma var, bir de şurada paylaşma. Bak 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 çakal. Bunda birazcık var. Ha, bak bunda daha çok var. Bağlanma. Bağlanma dedim iyi ki. Neyse bu videodan da bu kadar arkadaşlar. 12 dakika olmuş. Ne ara oldu bilmiyorum. Reklam arası demeyin sakın, döverim size. Abonelikten atarım, kanalı kapatırım falan filan. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Likelamayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Her videoda söylediğim şeyi bunu da söylemeyeceğim. Bay bay.